Arkadaşlar merhaba. Sizinle bugün deneme tadında bir e, soru çözüm videosu paylaşacağım. Başlıyorum. yirmi soruluk e, bir soru çözüm videosu olacak. E, bir yani yedi yazıyor orada. bin dokuz yüz dokuzda yayımlanan Kanun-i Esasi'de yasama organı da olan Mebusan Meclisi padişahtan izinsiz bir şekilde kanun teklifi yapabilmektedir. Kanun teklifi vatandaşlıkta da görmüşsünüzdür, yasamaya giriyor. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin ortaya çıkmasına neden olmuştur? Şimdi bir. A. Padişahın mutlak otoritesinin artmasına, yasama erkinin padişahın tekelinden çıkmasına. A cevabı buldum. Diğerlerine bakmıyorum. İsterseniz şöyle siz bakın. sekiz. on dokuzuncu yüzyılın sonlarından itibaren Osmanlı Devleti'nde Turancılık akımının güçlenmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? Şimdi A. Rus Çarlığı'nın e, bas, baskısından kaçan Türk aydınlarının çalışmaları, evet bu yani vardır. İttihat ve Terakki Partisi'nin iktidarı ele geçirmesi var. İslamcılık ve Osmanlıcılık fikirlerinin başarısız olması, evet Birinci Dünya Savaşı'nda tamamen başarısız olmuşlardı. Arapların ihanetiyle. Osmanlıcılıkta e, Balkan Balkan savaşlarında etkisiz hale gelmişti. Meşru, meşrutiyet rejiminin devam ettirilmek istenmesi, Balkanların kaybedilmesi ve buradaki Türklerin Anadolu'ya göç etmesi. D. Cevap D. Meşrutiyet rejiminin devam ettirilmek istenmesi. Evet. Osmanlı tarihinde rejime yönelik olarak e, çıkan ilk isyan otuz bir Mart isyanıdır. otuz bir Mart isyanı aşağıdaki padişahların hangisinin döneminde gerçekleşmiştir? İkinci Abdülhamit, olayların adamı. on. Aşağıdaki bölgelerden hangisinin İngiliz işgali altında olmasından dolayı Osmanlı Devleti İtalyanların e, işgal ettiği Trablusgarp'a karadan askeri yardım gönderememiştir? O dönemde Mısır işgal altındaydı. Bakıyoruz şıklara, Mısır.
Osmanlı Devleti'nin e, bir bölgesiydi bu. Yönetimi altında olan bir bölgeydi ve İngilizler işgal etmişti. O yüzden biz Trablusgarp'a karadan askeri yardım gönderememiştik. Aşağıdaki cemiyetlerden hangisi İstanbul'da bulunan aydınlar tarafından kurularak basın yayın yoluyla milli mücadeleye katkı sağlamıştır? Şimdi bakıyorum şıklara. Reddi İlhak İzmir'le alakalı. Kilikyalılar e, Adana. Trakya zaten isminden de belli. Mim Mim Grup O. Ko, Milli Kongre. Evet. İstanbul Hükümeti Bahriye Nazırı Salih Paşa'yı Anadolu Harekatı'nın başındaki Mustafa Kemal'le görüşmesi için Amasya'ya Amasya'ya göndermiştir. Bu durumdan aşağıdaki hükümlerden hangisi çıkarılabilir, çıkartılabilir? Seçimlerin serbest yapılması sağlanmıştır. Yok. İstanbul Hükümeti milli mücadeleyi desteklemiştir. Yok, desteklememiş. Desteklediğine dair bir şey yok. Ee, Anadolu Harekatı'nın varlığı İstanbul Hükümeti'ne hükümetince tanınmıştır. Evet. Bunu alabilirim. Yani tanınmış ama hani desteklendiğine dair bir şey yok. Diğer şıklara bakabilirsiniz. Ben buldum şıkkımı. Evet. Geldim on üçüncü soruya. Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi ve yöntemi ilk kez aşağıdakilerden hangisiyle e, belirlenerek mülki ve askeri erkana duyurulmuştur? Amasya. Şöyle amacı, e, amaç vatanın bütünlüğü ve bu pardon bu gerekçe. Amaç e, zor durumda olan amaç e, vatanın ve milletin bağımsızlığını sağlamaktır. Gerekçe vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Yöntem ise vatanın bütünlüğünü, milletin bağımsızlığını, milletin azim ve kararı kurtaracaktır şeklinde. Amasya Genelgesi'nde söylenmiştir. Öyle. Düzenli ordunun Batı cephesindeki on dördüncü soruya geldik. Düzenli ordunun Batı cephesindeki ilk başarı, askeri başarısıdır. T B M İtilaf Devletleri tarafından Londra Konferansı'na davet edilmiştir. Bu kazanımlar aşağıdaki savaşların hangisinden son, hangisinin sonucudur? İlk Batı cephesindeki ilk savaş birinci İnönü.
Çünkü düzenli ordunun Batı cephesindeki ilk askeri başarısı birinci İnönü'dür. Evet. on beşinci soruya geldik. Ulusal mücadele döneminde toplanan Sivas, Alaşehir, Pozantı kongrelerinden hangilerine Mustafa Kemal katılmıştır? Şimdi Sivas'a katıldı ve Pozantı'ya katıldı. Son kongresi bak Sivas ve Pozantı buna katılmadı. Yani bir ve üç. on altıncı soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi birinci T B M M'nin faaliyetlerine başlaması üzerine çıkarılan isyanların sonuçları arasında yer almaz? Milli direnişin uzaması. Evet uzadı. İç güvenlik bozuldu. Evet bozulması. Evet. İşgal güçlerinin ilerleyişinin hızlanması. Evet ilerleyişi hızlandı. Azınlık grupların ilk cemiyetleri kurması. E. Düzenli orduya katılımın sınırlı olması. Bu. E, bu yer almaz çıkarılan isyanlar başlaması üzerine. Çünkü zaten bu, bu azınlık gruplar zaten kurulmuştu. Geldik on yedinci soruya. Cumhuriyet döneminde gerçekleşen İzmir mitingi ve olayları aşağıdaki partilerin hangisinin varlığının sona ermesine ortam hazırlamıştır? Serbest Cumhuriyet. Çünkü o dönemde eski rejimde olan bin dokuz yüz yirmide e, Fethi Okyar, Ali Fethi Okyar tarafından kurulmuştu. Atatürk'ün de izniyle. Ama eski rejim yani Osmanlıcılığı veya işte Osmanlı Devleti'ni koruma çalışmaları veya işte halifeliği yeniden e, canlandırma çalışmaları olduğu için kapanmıştır. Liberalizmi savunmuştur. Evet. E, yukarıda verilen bankalardan hangileri Atatürk zamanında kurulmuştur? Üçü de şöyle yirmi dört, bin dokuz yüz yirmi dört, bin, bin dokuz yüz yirmi beş, bin dokuz yüz yirmi altı. Üçü de. Evet, on dokuzuncu soruya geldik. Yukarıdakilerden hangileri saltanatın e, kaldırılma nedenlerindendir? Lozan görüşmelerine İstanbul hükümetinin de davet edilmesi, milli egemenlik ilkesini güçlendirme isteği, saltanat makamının kurtuluş mücadelesine karşı çıkması. Üçü de. yirminci soruya geldik. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ekonomik kalkınma için özel girişim desteklenmiş ancak beklenen verim alınamamıştır. Aşağıdakilerden hangisi bunun nedenlerinden biri değildir? Şimdi özel sermaye yetersizliği vardı. Yetişmiş iş gücünün yetersizliği vardı. Deneyim ve bilgi eksikliği vardı. Büyük sanayi yatırımlarının devletin yapması imkansızdı. Dur. bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik bunalımının çıkması etkiliydi.
Ama bu olmaz. yirmi. yirmi birinci soruya geldik. Halifeliğin kaldırıldığı gün e, Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabulü. Evet, bu var. E, Şeriye ve Evkaf vekaletinin kaldırılması vardı. Ama tekke, tekke zaviye türbelerin kapatılması hakkında kanunun kabul edilmesi o bin dokuz yüz yirmi beş, bir yıl sonra kabul edildi. Yani bir ve iki. Aşağıdakilerden hangisi Türk Medeni Kanunu hazırlanırken İsviçre Medeni Hukukun temel alınmasının nedenleri arasında yer almaz? Mevcut kanunun en yenisi olması, akılcı ve pratik olması, kanun esasıyla çelişmemesi, demokratik olması, laikliğe uygun olması. Şimdi kanun esası zaten eski bir yasa. Yani biz e, çelişmemesini arayamayız ki. Hatta tamamen tam tersi olmalı, çelişmeli yani. yirmi üçüncü soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi yeni Türk Devleti'nin ticari hayatının düzenlenmesi adına yapılan yeniliklerden değildir? Şimdi İş Bankası kuruldu bin dokuz yüz yirmi beşte. Yaban, e, örnek çiftçilerin kurulması, çiftliklerin kurulması, yabancı şirketlerin millileştirilmesi, Kabotaj Kanunu'nun çıkarılması bin dokuz yüz yirmi altı, e, yerli malı kullanımının teşvik edilmesi, evet ama örnek çiftliklerin kurulması değil yani bu. Çiftlik tarım, yani tarımla alakalı ticari hayat diyor burada. Aşağıdakilerden hangisi Lozan Antlaşması sırasında ve sonrasında Türkiye ile e, Fransa arasında yaşanan dış politika sorunlarından değildir? Şimdi Türkiye, Türkiye Suriye sınırlı. Evet, böyle bir problem yaşadık. Yabancı okullar istemedi. Ee, daha sonra istemedi. Osmanlı borçlarının tahsili, bunda da sorun yaşadık. Hatay'ın statüsü zaten Suriye ile Hatay birebir ortak. Ama Musul'un durumu bu bizi ben yani Osmanlı Devleti ile İngiltere arasında. Şimdi Locarno, Versailles, Saint-Germain. İkinci Dünya Savaşı öncesinde Almanya yukarıdaki anlaşmalardan hangilerini tek taraflı olarak feshetmiştir? Ee, Versailles'ı feshetti, onu biliyoruz. Şimdi şöyle ikili olanlar kalsın. İkili olanlar. Saint Germain şeyle alakası yok bunun. Bu Avusturya ile imzalandı. Bunlar üçlü olanlar gitsin. Ee, Locarno'da Birinci Dünya Savaşı öncesi Fransa ile imzalamıştı. Sonra feshetti. İkinci Dünya öncesi. bir ve iki.
Ee, yirmi altıncı soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi iki dünya savaşı arasında barışı korumaya yönelik girişimlerden biri değildir? Şimdi Locarno Antlaşması barışı korumaya yönelik. Kellogg birimle, evet bu da barış. Kuzey Atlantik bu NATO. NATO ve bin dokuz yüz kırk dokuzda kurulmuştu. NATO askeri bir, bir, bir üs, bir birlik olduğu için, bir pakt olduğu için barışı korumaya yönelik diyemeyiz. Litvinov Protokolü, Akdeniz Paktı, bunlar değil. Şimdi yirmi yedinci soruya geldik. Aşağıdaki devletlerden hangisinin Filistin'deki manda yönetimine son vermesinden sonra bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail Devleti kuruluşuna ilan etmiştir? Hmm. İngiltere. Ne yaptıysa İngiltere yaptı. Ee, arkadaşlar teşekkür ederim beni dinle, dinleyen arkadaşlar için. Sınavınızda, sınavlarınızda başarılar dilerim.